Rüyada su görmek. Kardeşler, genel anlamda rüyada su görmek hoş bir hayata, güzel rızka, iyiliksever insana, efendim sadık dosta işarettir. Böyle büyüklere yaklaşmaya, din güzelliğine tabir edilir. Rüyada bulanık, pis, böyle çamurlu su görmek üzüntüye işaret, berrak su görmek ise rızka işarettir sevgili kardeşlerim. Bulanık ve çamurlu su görmek üzüntü ve kedere işaret, geçim darlığına işaret, fitne ve karmaşaya işarettir sevgili kardeşlerim. Böyle bir suda yıkanıp çıkmak üzüntüden ve hastalıktan kurtulmaya işarettir. Su rüyasının çok detayları var kardeşlerim. Biraz onlara da bakacağız Allah nasip ederse. Mesela farklı farklı konuların, alt başlıkların farklı tabirleri olabiliyor. İnşallah ona da göz atmak istiyorum sizlerle. Sizler de bu videomuzu inşallah beğenmeyi ve sizler için hazırladığımız bu güzel içeriklerimizin devamı için de kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayın. Kardeşlerim, rüyada böyle ak pak, berrak bir su görmek temiz hayata işaret, rızka işaret. Sıcak bir su içmek hastalığa işaret. Sıcak su içmek hüzne işaret. İçtiği suya, e, sudan böyle bir hastalık peyda olacağına, bir sıkıntı, bir üzüntü, bir keder e, meydana geleceğine işarettir kardeşlerim. Böyle rüyada kana kana su içmek. Suyu içiyorsun, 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 içiyorsun da oh elhamdülillah diyorsun ya. <laughs> Öyle bir tablo görmek din ve inanç güzelliğine, zorluktan sonra kolaylığa, mutluluğa işaret. Sıcak su içmek kardeşlerim üzüntüye işarettir diye e, ifade ediliyor. Böyle bir pınardan, bir çeşmeden, hani köy yerlerinde olur ya, yol kenarlarında pınar. Öyle bir pınardan tatlı bir su içmek murada ereceğinize işaret, mutlu bir şekilde hayatınızı sürdüreceğinize işarettir sevgili kardeşlerim. Bekar birisinin, bir bekar kardeşimin bardaktan veya kaseden su içmesi inşallah güzel bir evlilik yapacağına işarettir. Allah'ım salih ve saliha insanlarla, şurası merhametli insanlarla karşılaştırsın bekar kardeşlerimi. İyi insanlara denk getirsin inşallah sevgili kardeşler. Akan bir su görmek kazanca, ticarete işarettir. Durgun su hapse, geçimde sıkıntıya işarettir sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Rüyada <clears throat> evinde su görmek mutlu ve toplu bir mala veyahut evliliğe işarettir sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Böyle temiz bir suya atladığını görmek, çabuk bir sevince erişmeye, su istediğini görmek, hastalıktan kurtulmaya, bazen dedikoduculuğa ve yalancılığa da işaret eder. Dikkat! Dikkat kardeşlerim. Tuzlu su görmek geçimde karşılaşılan güçlüklere işarettir. Böyle tuzlu ve bulanık olan bir deniz suyunu içtiğini görmek, yönetimden, idareden gelecek bir sıkıntıya, bu devlet idaresi de olur, iş idaresi de olur. Dikkat etmelisiniz kardeşlerim. Su üzerinde yürüdüğünü görmek, o da tehlikeye düşmeye işarettir sevgili kardeşlerim. Soğuk suyla yıkandığını görmek, soğuk suyla gusletmek, yıkanmak, o da hayra ve kurtuluşa işarettir sevgili kardeşlerim. Karanlık bir havada dalgalı bir suyun üstünde çırpıntığın, çırpındığını görmek, Allah muhafaza etsin münafıklığa, küfre, dinden çıkmaya işaret. Dalgalı suda rahat rahat yüzdüğünü görmek, maddi manevi ilerlemeye, elbisesinin suyla ıslanması, yolculukta bir yerde gecelemeye veyahut çok istediği bir şeyden men edilmeye, kardeşlerim engellenmeye işarettir. Evet, ağaçtan ve bitkiden damlatılan böyle öz su görmek, salih insanların, iyi insanların çocuklarına ilim ve hikmetin hasına, şifaya, sevince, mutluluğa işarettir. Elinde bir kap, kapla böyle su döken kimse kardeşlerim, e, o da güzeldir. Böyle güzel Kur'an okumaya falan işarettir. Güzel Kur'an-ı Kerim okumaya işarettir kardeşlerim. Bekarlar için evlilik anlamındadır kardeşler. Güzel bir yaşam, iyi bir rızık, su berekettir, rahmettir zaten. Bir insan evinden su çıktığını görmesi e, zenginliğe ve iyiye, hayra yorumlanır. Sevgili kardeşlerim, bulanık bir suyun bir yere akması veya içilmesi rüyayı görenin hastalanacağına işarettir. Allah'ım şifalar versin bütün hastalarımıza. İnşallah dikkat etmelisiniz. Yani hastalanacağına işaretse o zaman böyle bir rüya gören kardeşim ne yapacak? Sağlığına dikkat edecek. Tedbirleri elden bırakmayacak. İhtiyatlı olacak. Anladın? Bak hastalık olabilir diyor.
Ya berrak su, temiz su kardeşler, istediğiniz her şey e, iyi ve güzel olacak anlamındadır. Sevgili kardeşlerim, hoş bir hayata işarettir. E, sevgili kardeşler, suyu böyle yudum yudum içmek, emmek diye geçiyor tabirlerde. Yudum yudum su içmek o geçimde sıkıntıya ve zahmete işarettir kardeşlerim. Bir insanın böyle su içtiğini, ihtiyacından fazla su içtiğini, mesela bir bardak iki bardak içersin ama adam diyor ki hocam rüyamda on bardak su içtim. Koca koca sürahilerden lıkır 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 böyle kardeşler, ihtiyaçtan fazla, e, normalinden fazla su içtiğini görmesi o kimsenin kardeşlerim e, eşinin kendisinden kaçmasına işarettir. Allah muhafaza. Eşinin kendisinden kaçmasına işarettir. Sıkıntı, dikkat, ikaz yani. Anladın? Bir bardak, bir kadeh içinde bulunan böyle safi bir su içtiğini gören kimse çocuk ve hanımından yana hayra erişir diye ifade ediliyor sevgili kardeşlerim. Bulanık su e, o kimseye hükümdar tarafından, yönetici tarafından, e, devlet yöneticisi olur veya iş anlamında patron, amir, memur, müdür kimse, yani o yönetici anlamında üzüntü ve keder erişeceğine sevgili kardeşlerim işarettir. Allahu Teala hayırlara inşallah çıkarsın. Tuzlu su mesela kedere işarettir sevgili kardeşlerim. Maişet olarak, kazanç olarak maaş, gelir, aylık, para, o bu anlamda meşakkattir kardeşlerim. Kokan, kötü kokan su haram mala işarettir. Böyle siyahlaşmış, kararmış bir su kardeşlerim rüya sahibinin evinin harap olacağına işarettir. Eğer o siyahlaşmış, kararmış sudan içtiğini görürse o kimsenin artık gözünden korkulur diye ifade edilir sevgili kardeşlerim. Su üstünde yürümek takva ve hikmete işaret eder. Bunu da ifade etmiş olayım sevgili dostlarım. Allah-u Teala rüyalarımızı hayırlara çıkarsın inşallah. Sizler de tabirini merak ettiğiniz bir rüyanız varsa yorum kısmına yazın. İnşallah onların tabirlerine de beraberce göz atalım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırla kalın. Can dostlarım.